Bu canımdan geçtiğim gün neyleyeyim, neyleyeyim? Ece suyun içtiğim gün neyleyeyim, neyleyeyim? Halim nasıl olur benim? Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Musallaya koyacaklar, namazımı kılacaklar. Ben nasılım soracaklar. Neyleyeyim, neyleyeyim, halim nasıl olur benim? Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Toprak olacak bedenim, çürüyecek bütün tenim. Dilim dönmez ise benim, neyleyeyim, neyleyeyim? Halim nasıl olur benim? Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kalk diye sur vurulunca, mahşer yeri kurulunca, hayır ve şer sorulunca, Neyleyeyim, neyleyeyim, halim nasıl olur benim? Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Bahattin'im akar yaşım, ne demirim ne de taşım. Bahattin'im akar yaşım, ne demirim ne de taşım. Derde girer ise başım, neyleyeyim neyleyeyim, halim nasıl olur benim, halim nasıl olur benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur, nasıl olur bilmem benim. Kolum kanadım kırılır, konuşan dilim tutulur. Acep halim nasıl olur?